Selam dostlar. Yeni yıla çok az bir zaman kala yeni yıl hediyeleri hakkında konuşmak istiyorum bugün. Ancak alışılagelmişin dışında kendimize hediye vermekten bahsedeceğim. Fakat bu parayla satın alabileceğimiz bir hediye değil. Çok ihtiyacımız olan bir şey. Hatta bu ihtiyacın farkında bile olmadığımız bir şeyi hediye edebilir miyiz kendimize, ne dersiniz? Şimdi birkaç cümle söyleyeceğim size. Siz de bunlardan size en yakın geleni, en aşina olduğunuz birkaç taneyi seçip aklınızda tutun lütfen. Evet, başlıyorum. Birinci cümle, hiç zamanım yok. Nefes alacak vaktim yok. İkinci cümle, ben de şans olsa zaten veya bu yaştan sonra çok zor. Nerede bende o şans? Ve şimdi üçüncü cümlemiz, kimse beni dinlemiyor. Dilimde tüy bitti. Bunlara laf anlatamıyorum. Bıktım artık. Boşa konuşuyorum. Sözüm dinlenmiyor. Ve dördüncüsü, kimse kimseye babasının hayrına iyilik yapmaz. Bak bana, kendimi paraladığımla kaldım. Şimdi kime güveneceğim? Herkes çıkar peşinde. Herkes fırsatçı olmuş. Ne dersiniz, devam edeyim mi? Hadi bu kadar yetsin. Zaten amaç burada sadece bir örneklem oluşturmak, e, farkındalığı oluşturmak. Şimdi yeni yıl hediyesiyle bunların ilişkisi ne diyorsunuz? Anlatayım. Hani parayla satın alamazsınız demiştim ya. Hah, işte şimdi yeni bir kafa yapısı, yeni bir bakış açısı, yeni bir inanç kalıbı hediye edelim kendimize. Biliyorum yaşanmışlıklar oluşturdu bu düşünce kalıplarını da ama artık bu inançların, bu kalıpların size hiçbir hayrı olmayacak yeni yılda. Farkındasınız. Az önceki cümleler var ya, hatta videoyu durdurup geri alın ve tekrar dinleyin lütfen. İçlerinden hangisini seçeceğinize evet karar verin. Ha deyince değişir mi bu inanç, bu bakış açısı, bu öğrenilmişlik? Ha deyince değişir mi? Demeyin. Siz bir cümle seçin önce orada. Birinci cümleyi seçtiyseniz eğer, ihtiyacınız zamandır. Bir düşünün, kendinize ayıracak bolca vaktiniz olsa kendiniz için neler yapardınız? Bunu düşünmek bile güzel, öyle değil mi? Yapmak istediğiniz ne çok şey var. Ama tatlı bir hayalden öteye gitmiyor diyorsanız lütfen bu yıl başında kendinize bir zaman yönetimi ve planlama eğitimi hediye edin. Ya da bu konuda profesyonel bir destek alma sözü verin kendinize. Veya etkin zaman yönetimi ve planlamaya odaklı şekilde bütün medya araçlarını, internet araçlarını kullanarak sıkı bir araştırma yapmayı ve hayatı nasıl e, sadeleştirip işleri delege edeceğinizi, zaman hırsızlarından nasıl korunacağınızı, size en çok vakit kaybettiren alanları keşfedip dönüştürmeyi hediye edin. Ve bunlar gibi çözüme götürecek temel konu başlıklarınızı temiz ve şık bir kağıda hemen şimdi iki bin yirmi beş yılının ilk üç ayında bunu başarmayı kendime taahhüt ediyorum diye yazarak, altına da yakışıklı bir imza atarak manifestonuzu oluşturun. Kırmızı bir kurdele, veya kırmızı bir zarf içinde bir Ocak iki bin yirmi beş sabahında açmak üzere göz önünde bir yere bırakın. Ayrıca yazdığınız manifestonun sonunda bunu başardığım için, kendime değer verip önemseyip bunu kendime hediye ettiğim için kendimle gurur duyuyorum ve teşekkür ediyorum. Kendimi çok seviyorum. Notunu da eklemeyi lütfen unutmayın. İşte iki bin yirmi beş yılının en değerli hediyesini hazırladınız. bir Ocak sabahı bu paketi açıp coşkuyla ve kararlılıkla okuyun lütfen. bir Ocak gününün öğleden sonrasında, e, tüm internet araçlarını bu konu için kullanmaya başlayın. Gelelim ikinci cümleye. İkinci cümleyi seçtiyseniz hediyeniz şans. İyi de şans mı hediye edeceğim kendime? Öyle. Nasıl şans hediye edilir kendimize? Cümleyi bir hatırlayalım. Ben de şans olsa zaten. Nerede bende o şans? Evet, hediyeniz bu inanç kalıbını değiştirmek olacak. Öncelikle söylemi değiştirelim. Henüz aklınız ikna olmasa da lütfen beni kırmayın. Doğru cümle kalıbını oluşturup titizlikle bir kağıda aktarın. Yeni cümlemiz şöyle. Ben çok şanslı bir insanım. iki bin yirmi beş benim en şanslı yıllarımın başlangıcıdır. Hayatımın şansı diyebileceğim pek çok şeye iki bin yirmi beş yılında ulaşmış olmak büyük bir mucize. Gerçekten ne kadar şanslı olduğumu şimdi anlıyorum. Ve altına sırasıyla ekleyin. Aşkta, işte, parada, okulda, yolculukta, sağlıkta, hayatın her alanında ne kadar şanslı olduğumu herkese anlatıyorum ve herkesten bunu duyuyorum. Sen çok şanslısın. Evet, şanslı bir insan olmak çok harikaymış. Bunları yazın. Evet, hadi yazın lütfen. Atlamadan her cümleyi şık ve zarif bir şekilde özenle yazın. En şık şekilde sarın veya zarflayın. Görünür halde bir Ocak sabahına kadar bekleyin. bir Ocak iki bin yirmi beşin sabahında hediyenizi keyifle açıp okuyun. Ne hissedeceksiniz az çok tahmin ediyorum. Ve daha şanslı bir hayat için kolaylıkla çözümlere ulaştığım, kapıların kolayca açıldığı, önüme harika fırsatların çıktığı, akışta olan bir hayat için bana ne lazım diye akıl yürütmeye başlayın. Bana ne lazım? Neyi farklı yapmalıyım? Belki de farkında olmadığım hatalı tutum veya eylemlerim veya seçimlerim sebebiyle şanssız olduğuma hükmediyorum. O halde neyi değiştirmeliyim? İşte bir Ocak iki bin yirmi beşin öğleden sonrasında bu sorularla zihninizi dönüştürmeye başlayın. Kendinize hediye ettiğiniz bu yeni çözümcü bakış açısını lütfen kullanmaya başlayın. Neyi farklı yapmalıyım sorusuna en fazla üç ay içinde cevap bulmuş olmak için nasıl bir yardıma ihtiyacım var? İşte bunun üzerinde çalışın. Bu soru çok önemli. Zihninize güvenin, cevapları bulmak için çalışmaya başlayacaktır o. Eğer henüz izlemediyseniz geçmiş videolarıma bir göz atabilir, pek çok konudaki çözüm yollarından birine başvurabilirsiniz.
Üçüncü ve dördüncü cümleler için fazla detaya girmeye gerek yok sanırım. Çünkü mantığı kavradığınızı biliyorum. Lütfen kendinize bu yıl başında paha biçilemez özel bir hediye verin ve bir inanç kalıbınızı değiştirin. Her şeye rağmen ama her şeye rağmen o inanç kalıbını tersine çevirin. Sözler şihir, sihirlidir. Şimdi inanmasanız da önce sözlerinizi yani dilinizi değiştirin ve bunu sıklıkla tekrar edip kendinize hatırlatın. Dil sihirlidir. Dilden çıkan dua hükmündedir ve zihni değiştirip dönüştürür. Zihin sihirlidir, kimyayı dönüştürür. Beden kimyası sihirlidir. Eylemleri dönüştürür. Eylemler dönüşürse yepyeni sonuçlar doğurur. Hadi şimdi dönüştürülecek cümle kalıbınızı belirleyin. Onu tam da dönüşmesini istediğiniz yeni haliyle manifestonuza lütfen ekleyin. Kaleme aldığınız her kelimeyi özenle seçin. En şık hediye zarfı, en şık kurdele, evde elinizin altındaki malzemelerle, hatta bir parça güzel koku sıkarak hazırlayacağınız en güzel hediye paketi bir Ocak sabahına kadar hazır olsun lütfen. Bu eylem sihirlidir. Hafife almayın ve etkisini deneyip görün. bir Ocak iki bin yirmi beş sabahında hediye paketini açıp yeni yıla merhaba deyin. Unutmayın, hiçbir şey aynı kalmaz. Olmaz dediklerinizin olacağı, umudunuzu kaybettiğiniz her ne varsa, onların mucizelere dönüşeceği, sevinç gözyaşları dökeceğiniz, şükür dolu bir yıl diliyorum. Ve yolda kalın dostlar, hayat yolda güzel. Hoşça kalın. Beğenmeyi ve abone olmayı, yorum yapmayı da lütfen unutmayın.